Baba.
Ha?
Canım sıkılıyor.
Ne var? İşleriniz mi durgun?
Yok baba, o değil. Yuvarlanıp gidiyoruz çok şükür de. Çocuklara içerliyorum bizim.
Çocuklar?
Cem'le Özge.
Ne oldu yine?
Niye bunlar çocuk yapmıyorlar baba, anlamış değilim. Mine'nin de canı sıkkın bu işe. Gel.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Şunu imzalayın da Şevket Bey. Buyurun.
Geldi mi anlaşma?
Geldi efendim.
Kredi mektubu alacağız bankadan baba.
Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Bütün sayfalar Şevket Bey.
Bu da imzala imzala bitmez. Haksız mıyım baba? Çocuk istemez mi evlilik?
Neyse imzala da konuşuruz. Önüne bak.
Kaşarın üstüne de efendim lütfen.
Peki efendim, kaşelerin üstüne de. Ne zaman verirlermiş mektubu?
Alacağız bu akşam efendim. Konuştuk.
Aferin. Baba vallahi bazen şüpheleniyorum ha.
Neden?
Bizim oğlandan. Kısır mı yoksa bu adam?
Nasıl söz oğlum o?
Ergun yabancı değil ki.
Aman efendim olur mu öyle? Allah göstermesin.
Tedavisi var bu işin. Bu tamam mı?
Tamam efendim tamam. Teşekkürler izninizle.
Tırla. Vallahi baba ciddiyim. Bir doktora götürelim diyorum bunu.
Şevket, bu ne rahatlık oğlum. Nasıl böyle konuşabiliyorsun başkalarının yanında? Çok ayıp.
Aa.
Demet.
Efendim Ergun Bey.
Bankaya bir faks çek kızım. Sen ne oturuyorsun burada Abbas?
Yok bir işim müdürüm, affedersin. Buyur.
Oturma böyle baş köşelerde. Hadi bakayım. Bir çay getir. Her lafın içindesin. Olmaz ki böyle. Çok üzüldüm. Galiba Cem Bey'in çocuğu olmuyormuş.
Tüh kafir.
Aa, kim söyledi?
Babası söyledi kızım. Öyleymiş valla. Şimdi içeride.
Günah alma, günah alma müdürüm, çarpılırsın affedersin.
Sen burada mısın hala?
Buradayım affedersin. Ne konuşuyorsun öyle patronum hakkında pis pis?
Git çayımı getir bana, canımı sıkma.
Sen can sıkma. Ne ayıp kelime affedersin.
Abbas efendi dur.
Durdum bacım, kurbanım sana. Özür dilerim, çok özür dilerim. Konuşmasın patronum hakkında öyle.
Karışma sen bu işlere.
Konuşmadı bir şey Abbas efendi.
Duydum bacım, bırak affedersin. Cıvık. Ben patronuma laf ettirmem, tamam mı?
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Ver bana kurban.
Şevket Bey odasında. Hüsnü Bey de geldi.
Bu öğlen de menemen mi yiyeceğiz Abbas efendi?
Canın sağ olsun kurban.
Teminat mektubunuzu alıyoruz efendim bu akşam.
Aman ne güzel.
Masasının üstüne koyun Şükrü Bey'in.
Nasılsın babacığım?
Sağ ol oğlum.
Sen abi?
İyidir iyi.
Alıyormuşuz ha teminat mektubunu bu akşam.
Hı hı.
Canınız mı sıkkın bir şeye?
Yo.
Ben de Cemler'den geliyorum. Sedat'ı bıraktım, biraz oturdum.
Ha, ne yapıyorlar?
İyiler baba. Sedat'ı Sofya'ya yollayacaklar galiba.
Dil bilir mi o?
Eh, derdini anlatıyor.
Aferin.
Hı. Tahta kafa nasıl?
Oturuyor başlarında, iyi.
Aman bırak iyi olsun.
Annem nasıl baba?
Canıma okuyor vallahi. Nasıl olacak? Bir yere yollamıyor beni. Devamlı yanında oturacağım. Berbere gidiyorum dedim de öyle çıktım.
Git baba git. Geç bile kaldın. Laf aramızda sen de çok geziyorsun.
Nereye geziyorum oğlum? Sen de sıkma şimdi canımı benim.
Hukukçular lokali falan.
Bana bak.
Baba, nereye gidiyorsun?
Abbas'la bir şey konuşacağım.
Var yine bir kaçak işi.
Abi,
Hmm.
babamla bir şey mi tartıştınız?
Yo, tartışmadık da. Ben Cem'in niye çocuğu olmuyor dedim. Ergun da vardı yanımızda da. Bana bağırdı biraz. Şükrü, ben bu işe fena taktım. Çocuksuz.